Ordusu tarafından gerçekleştirilen harekatlarda birçok bölge işgalden kurtarılırken, Ermenistan ordusuna da çok büyük bir zayiat verildi. Azerbaycan'ın Ermeni ordusuna karşı ezici üstünlüğü Rus siyaset bilimci Vitali Arkov'un da gündemindeydi. Arkov, Paşinyan hükümeti bazen Rus silahlarıyla övünüyor ama Moskova'nın Ermenistan'a gönderdiği modern askeri teçhizatın asla Azerbaycan'ı hedef alamayacağı bir gerçek. Oradaki üssün cephaneliğine gönderildi ve tamamen farklı bir amacı var. Kremlin'e yakın olan herkes bunu biliyor. Kış mevsiminde Azerbaycan'ın tüm yasa dışı Ermeni silahlı gruplarını ve topraklarındaki işgalci gücü tamamen yok edeceğinden ve toprak bütünlüğünü tamamen yeniden sağlayacağından şüphem yok dedi. Azerbaycan ordusuna karşı koyamayan Ermenistan ucuz propaganda peşinde koşuyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika Daire Başkanı Hikmet Hacıyev, Paşinyan'ın Facebook sayfasında Erivan üzerinde insansız hava araçlarının var olduğu iddiasıyla ilgili bir haberin yer aldığını kaydetti. Ardından Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın, insansız hava araçlarının düşürüldüğü iddiasını yaydığını ifade eden Hacıyev, ancak daha sonra Photoshop olduğu ortaya çıktı. Ermenistan'ın Photoshop ile ilgili hazırladığı tahrifatlar ortaya çıkıyor dedi. Azerbaycan Ekonomik Reformlar ve İletişim Merkezi İcra Direktörü Vusal Gasimli de Karabağ'daki çatışmalarda Azerbaycan'ın, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir virgül iki milyar dolarlık askeri teçhizat ve silahlarını imha ettiğini söyledi. Ermenistan'ın yıllık askeri bütçesinin altı yüz otuz dört milyon dolar olduğunu ifade eden Gasimli, neredeyse iki katı ve tüm Ermenistan bütçesinin üçte birine denk geldiğini belirtti. Jamestown Vakfı Başkanı Glenn Howard, Karabağ'daki çatışma durumunun Ermenistan Başbakanı Paşinyan için çok kötü bir şekilde geliştiğini söyledi. Türkiye'nin, Azerbaycan'ı sonuna kadar desteklediğini, durumun Paşinyan için oldukça kötü olduğunu ifade eden Howard, bu yüzden Türk F on altılarının bir Ermeni savaş uçağını düşürdüğü, Suriyeli cihatçıların Azerbaycan tarafındaki savaşlara katıldığı ve benzeri açıklamalarına başvuruyorlar dedi. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın anlamsız olduğunu ve geçerliliğini yitirdiğini aktaran Howard, Minsk grubunun yapısının değişmesi ve Türkiye'nin buna dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum dedi. Azerbaycan ordusu karşısında ne yapacağını bilemeyen Ermenistan, bir çıkış yolu arıyor. Azerbaycan'ın saldırıları karşısında adım atamaz hale gelen Ermenistan, Karabağ'ın her bölgesinde silahlı insansız hava araçlarının uçtuğunu açıkladı. Ermenistan Savunma